Oo.
Ay şu balığa bakın, gelin gelin.
Ha şu balığa bakın. Ne kadar güzel balık.
Çok güzel bir balık.
Oo.
Köpek balığı.
Nerede?
O yavrusu. Çok büyüğünü göreceğiz.
Ha şurada şurada bak bak. Minik minik.
Şurada şurada.
İşte burada.
Büyük köpek balığı büyük.
Aynı aynı onlar. Onlar daha bebek. Gel daha büyüklerini göreceğiz.
Bir de şey balığı var.
Bak ne kadar rahat adam ayağını nereden çıkarıyor.
Evet.
Bu da şey Atlant'ın kralıydı galiba Olimp.
Bakın bakın, şunlara bakın. Şu balığa bakın.
Vatoz balığı.
Vatoz balığı.
Boğulacaksın, çık boğulacaksın. Boğulacaksın, dikkat.
Gireyim mi oraya? Niye?
Burada.
Evet.
Bak bak şurada var, bak geliyor bir tane.
Of, yılan balığı.
Ya bak balıkların da böyle desenleri güzel,
Oo, ağza bak.
Bakın bakın.
anladın mı?
Elini yiyecek.
Yani bildiğin şey gibi böyle. Nasıl desem?
Desenleri güzel. Ay ay ay, evet.
Kumaş gibi yani böyle, kumaş deseni gibi.
Müthiş bir yer. Ay, ay şu büyüklüğe bakın, büyüklüğe.
Evet.
Evet, aha bak şurada da gösteriyor hatta yılan balıklarını.
Araya sıkışmış bir tane.
Burası yılan balıkları var, evet.
Aa gelin kaplumbağa.
Ha.
Su kaplumbağası var.
Evet ama su doluyor galiba yeni.
Vallahi keyif yapıyor.
Göremiyoruz çok.
Yok yeni değil canım ya.
Ne o?
Ölü mü o?
Hayır hayır yatıyor. Hayır.
Ay gel gel. Yerini buldum, gel. Burası kaplumbağa bölümü.
Ha bunlar yavru olanlar oraya gidiyor.
Minicikler.
Büyüyünce oraya gidiyorlar. Ya da yok yok bunlar büyümeyenlerden.
Ay.
Evet evet şu kadar büyüyor.
Ay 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 tiplere bak.
Şunlar da şurada bak bak.
Evet, çok tatlılar. Ay yavrum bebeğim.
Ben ben suda en sevdiğim hayvanlardan biri de kaplumbağadır. Çok severim. Baksana şunların suratlara bak.
Evet ya. Çok.
Bak bak birbirleriyle kar- karışıyorlar ya böyle.
Oo, bu çok büyük.
Hospital diyor. Baksana ne kadar iyiler ya. Kaplumbağaların röntgenleri de var.
Oo. Burası hastaneymiş.
Ve hatta bak yumurtalar var.
Bebek. Bebekler.
Aman tanrım.
Aman aman kuzularım.
İşte böyle doğuyorlar bunlar.
Evet bu tabi e, doğma evrimi.
Bunlar maket.
Ha, anatomisi bile var ya.
Evet.
Gerçi tabi olacak da.
Gel gel. Bak buradakilere.
Oo. Bunlar demek ki uçuyor bak. E, e, koymuş.
Bu uçanı.
Evet.
Evet, tünele giriyoruz.
Buraları çok severim.
Bu tünel süper.
Bak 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 vatoza bak bak bak.
Bakın balıkları korkutun.
Üstten bak geçiyorlar ya, hoş yani.
Gelin arkadaşlar, gelin arkadaşlar. Yaklaşın, yaklaşın.
Aa bak bak vatoza bak ya, vatoza bak.
Üstümüzde var bir tane.
Evet.
Oo.
Oo.
O, o benim arkadaş ya, takip edin.
Evet.
Hadi be bu kadar.
O, o bizim arkadaşımız.
Devam.
Ben dedim bitti herhalde dedim de daha var.
Yok canım, daha var.
Oo bak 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 köpek balığı var.
Ne köpek balığısı?
Köpek balığı da göreceğiz biraz sonra. Yürüyün bakalım.
Sanki şurada köpek balığı. Ha vato, oo vatoza bak.
Çok güzel.
Şşş.
O
Aa, huu.
Vatoza bak, vatoza.
Bu tünel süper.
Evet çok güzel ya.
Köpek balığı nerede ama? Köpek balığı nerede ama?
Yürü yürü, daha çok şey göreceğiz. Süper bir yer burası.
Köpek balığı, oo bak bak hızlı geçiyor.
Oo, üstümüzden geçti.
Köpek balığı nerede ama?
Buluruz birazdan. Şuraya gidelim. Oo bak bak. Burası vatozlar alanı.
Sanki denizin içinde yürüyormuşuz gibi değil mi?
Bak şuralarda güzel.
Hayır, evet. Uçuyorlar onlar değil mi?
Sanki biz şu anda denizin içindeyiz.
O köpek balığı, köpek balığı.
Ama minik.
O minik, evet.
Ama güzel.
<gasps> Büyük.
Vatoz.
Oo, dev.
Büyük vatoz.
Büyük vatoz.
Bak bu da köpek balığı gibi vatoz burada.
Evet.
Üstümüzden balıklar uçuyor.
Üf bak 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 şu balığa bak. Şşt, şşt.
Oo, süper.
O vatoza benziyor ama değil o vatoz. Değil mi?
Of, vatoz, vatoz.
Dur dur bak bak şuna bak. O geçti ya.
Oraya bak, buraya bak, beni şaşırtıyorsunuz. Neyi çekeceğimi bilemedim ya.
Geçti ya. Var ya.
Herkes bir şey diyor.
Vatozla köpek balığının karışımı bir şey vardı. Adı ne bilmiyorum ama.
Köpek balığı geçiyor üstümüzden.
Dur da. Oh korktum. <laughs> Üstümden geçiyor.
<laughs> Ege'nin ödü patladı.
Dedim ne geçiyor öyle?
Üstüne geliyor zannetti.
Korktum.
<laughs> Üstünüze mi geliyor zannetti?
Dedim böyle oldum ya. Dedim ne oluyor?
Evet.
Ben böyle bir evde yaşamak isterdim. Ha bak yavaş yavaş büyüyorlar. <laughs> Yavaş yavaş büyüyor.
Evet, yavaş yavaş. Oo, kocaman yanımızdan geçti.
Bak bak şu köpek balıkları da güzel ya. Ay. Ya demin bir vatoz balıklı köpek balıklı değişik bir şey gördüm.
Köpek balığına bakın.
Aa! Yürüyün, yürüyün.
Let's go people.
Aa, bitti sandım varmış.
Daha var.
Var.
Çok uzun bir tünel galiba, değil mi?
Daha var. Bir de bunlar o tarafa isterse gidemiyorlar. Şey evet.
Aa, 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 köpek balığı, köpek balığı.
Of, evet.
Of yalnız var ya bu ağır abi bak bak.
Oo.
Yani dişler bak açıyor.
Oo, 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 oo,
Korktum.
Diyor ki gel gel gel
süper.
Ege, Ege,
diyor gel.
Tam
Ege,
Ha.
üstünüzde.
Ege.
Evet.
Evet, tam köpek balıklarının olduğu yere geldik galiba.
Bak bu çok güzel ya. Şuna bir gel ya. Gel gel ya. Gel.
Ay ben korktum ya.
Vay vay vay.
Suyun içinde gör. Ay yani kendim suyun içinde olsam korkarım da.
Herhalde. <laughs>
Bak bak ağzı falan açıyor. Ama çok güzel ya. Hakikaten.
Orada da var bir tane tam karşıda Mira gidiyor.
Ama o çok güzel ya. Benim favorim o. O benim favorim.
O benim aşkım.
Bu <laughs> bu da güzel bak bak. Ama bu daha hızlı yürüyor bak.
Oo.
Bu çünkü şey olan daha güçlü ya.
Bu da büyük.
Güçlüler ağır bak.
Bak bak, karşılıklı.
Böyle ne haber nasılsın diyorlar, geçiyorlar böyle.
İşi var demek, gidiyor.
Balon balığı.
Of of baksana. Oy köpek balığı kadar. <laughs>
Of, gözleri gözükmüyor.
Evet.
İşte o yüzden
Yiyecek. Köpek balığı yiyecek.
eğer suda yaşayan deniz canlısı var.
Tünel bitti.
Yok ya. Bitti mi? Hadi be.
Dur bakalım, tünel bitti ama
Nasıl köpek balıklarını tekrar görmek isterim. Yani böyle
tünelden tekrar
Evet ya.
o kadar güzel ki tekrar tekrar balıklara bakarım ama köpek balıklarına daha çok.
geçebilirsin.
Yani buraya gelirseniz tavsiyem şu ilk baştaki e, böyle teknolojik bir şey vardı ya, onu yapmanız.
Yok köpek balıkları falan var. O gerçekten büyük akvaryumda.
Ya onlar gerçekti Mira.
Aa bak bak bak, şşş, gelin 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 gelin. Bak bak.
Bu ne? Oyun mu?
Ha bak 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 şimdi bak bak solucan attım, balıklar alıp kapıyor. Sonra bak balık şeyi attım, yiyorlar bak bak. Bak bak kapışıyorlar bak. Fener tutayım. Oho.
Fener.
Fenerliymiş ama.
Nemolar mı var?
Evet.
Her tarafta.
Gördüm ki.
Aa, bak bak karşısı çok güzel. Ay!
Ne ailesi
Dolu. Dolu.
ailesi.
Bütün Nemolar buradaymış Mira. Bütün kayıp Nemolar buraya gelmiş.
Oo bak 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 bak.
Vay vay, süperler.
Ay bakın bakın.
Ay. Bakalım burası da kafeteryamız mı?
Bakın bakın arkadaşlar ne kadar güzel.
Aa.
Bakın ne kadar güzel.
Bak burada zıplama parkı da varmış Mira.
Ha. Ama tabii ki de.
Lava park falan istemiyorum.
Of yalnız feci büyük ha.
İstemiyor musun?
Parkta
Tamam nereye?
Bak bayağı yüksekmiş.
İşte eğer
akvaryum.
Oyun parkı da varmış.
büyükseniz böyle şeylere giremezsiniz.
Ee.
Akvaryum.
Ama biz akvaryumu gezmeyi tercih ettik.
Bence de.
Ay bu daha çıkmış.
Sakın ellemiyorsun tabii.
Daha çıkmış.
Al.
Kasırga simülatörüymüş bu.
Atıyorum. Gir içeri.
Bakalım Ege ile Mira ne olacak?
Sen de gir.
Gir ve dört. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Bak geldi. Oo.
<laughs>
Daha yükseliyor Mira, daha yükseliyor.
Oo, yükselecek mi o?
Ben buradayım şu an. İstiyorsan çıkabilirsin.
Oo, ibre yükseliyor. <laughs> Saçlar, başlar gitti.
Oh.
Serinlediniz mi?
Bayağı ben bayağı kendimi tuttum böyle.
<laughs> Saç baş dağıldı. Bakayım Mira saçlara. <laughs>